Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler karnıcına hadi gelsin biliyoruz.
Elif. Elif. Şş. Karne günü, hadi bugün kalk. Hadi kalk.
Karne saati geldi mi?
Geldi kızım, geldi. Hadi kalk. Tembel. Abin çıktı, hadi gidiyor.
Heyecanlıyım
Hadi biz de gidelim, hazırlanalım. Hadi kalk. Anne ben çıktım. Hı? Elif. Ha. Hadi bir an önce kahvaltımızı yapalım. Hazırlanalım. Değil mi? Şöyle yap hadi. Hop. Olmadı, bir daha. Olmadı, bir daha. Bu sefer oldu. Elif, şimdi ne yapıyoruz? Giyme vakti. Elif tam çok güzel oldu. Hadi karneyi tam karne gününe yakışır şekilde. Dön bakayım. Hadi şimdi hazırlanalım. Ne yapıyorsun? Nerelere dönüyorsun? Çıkalım. Hop. Hadi at. At, böyle atıyordun ya. At beni. Şöyle şöyle atıyordun ya. Şimdi biz evden çıkmak için hazırlanalım. Bir de Elif, gidiyoruz okula. Karne günü. Neymiş bugün? Bugün ne? <laughs> Elif çok heyecanlı. Sadece el sallama. El sallama kızım, konuş. Heyecanlı mısın? Heyecanlı mısın? Karneni alacaksın. Hadi. Elif, okuluna da geldik. Yoruldun mu? Niye okula geldik? Yetiştik, şimdi karnemizi almaya gidiyoruz. Gelmiştir onlar, biz geç geldik. Bak, onlar da hediye bisikletler. Birincileri. Gel. Şunlar da karneleri birinci alanlara bisiklet vermiş hocam. Hadi Elif. Elif. Elif kalk, boydan alayım Elif. Kalk boydan resminizi şeyinizi alayım. Biz de gidiyor muyuz? Şunun içine tut.
Elif.
Hadi bir oturun. Siz de buyurun efendim. Tek tek çağırıp resim çektireceğim.
Anne. Anne gel.
Resminizi de alayım. Elif hocamın resmini alayım. Teşekkürler.
Bakın bakalım kameraya. Ay, gözüm görmüyor.